Beşiktaş son Eyüp maçında o kırdığı taraftarının gönlünü aldı diyebiliriz. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çok tempolu bir oyun vardı.
Evet evet.
İsteyen bir Beşiktaş vardı.
Hırslıydı takım.
Defalarca gol pozisyonuna girildi. <laughs> Orada Felipe'ye takıldı. Ee, bu arada Eyüpspor'u da tebrik etmek lazım. Yani çok düşük bütçeyle bu böyle bir kaleci getirmek önemli. O coşku, o istediği oyun, taraftarın istediği oyun memnun etti herkesi. Avrupa Arenası başka bir arena. Orada Shakhtar kazasından sonra e, Saint Patricks'te iyi bir tekrar başlangıca girdi Beşiktaş. Burada da turu atlayıp gruplara kaldığında e, bence ciddi şansı olacağı bir kulvara geçiyor. Çünkü ismi düşünülen, getirilmesi planlanan oyunculara baktığınızda Beşiktaş'ın Fenerbahçe, Galatasaray seviyelerine çıkartacak sanırım Konferans Ligi değil mi? Konferans Ligi'nde de onları e, favorilerden biri yapacak bir sürece sokabilir. O anlamda bu maç çok önemli. İyi başlayıp gruplara kaldığında süreç Beşiktaş'ı hani bu hayal kırıklığıyla başlayan <clears throat> süreçten bambaşka bir yere getirebilir. E, hoca çok eleştiriliyor Solskjaer. Elindeki kadroyla maksimumunu vermeye çalışıyor hoca ama eleştirildiği ana konulardan biri hiçbir oyuncuya bireysel bir dokunuşu olmadığı hususundaydı.
Evet.
Şimdi yeni iyi oyuncular e, katılmaya başladıkça da hocanın hani sanki bir şeyler yapacağı gibi böyle bir his oluşmaya başladı. Adalı da çok güveniyor Sayın Başkan hocaya.
Hı hı.
Birlikteyiz dedi. Bu maçın tekrar kırılmalardan sonra hareket etme, ivmelenme maçı olacağını düşünüyorum. O doksan artı golü Beşiktaş'ı tekrar hayata döndürdü.
Evet. Özgüven oldu. Lozan'la karşılaşacak Beşiktaş ve e, tabii ki favori. Şimdi bir yandan da böyle maçları izlerken işte tatilde olduğum süreçte de böyle etrafımdaki Beşiktaşlılarla konuşuyorken aslında Konferans Ligi'nde Beşiktaş çok önemli yerlerde bitirebilir sezonu.
Hı hı.
Yani o kadroya sahip ve diğer takımlarla kıyaslandığında, şimdi Lozan'la da kıyaslandığında temsilcimiz Beşiktaş kağıt üzerinde elbette favori. İlk maçta da ben e, işine yarayacak skoru alacağını düşünüyorum.
Konferans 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 Ligi bizim bundan önceki sezonlarda topladığımız puanlarla iki takımın Şampiyonlar Ligi'ne gitmesini şu anda sağlayabilecek bir durumda.
Evet.
O puanlar bizi oraya götürdü.
Orada Fenerbahçe zaten yarı finale kadar sanırım çıktı.
Evet. Hani iki sezonda da finali görebilirdi bazı şanssızlıklar olması.
Hı hı.
Özellikle geçen sezon. E, dolayısıyla burada ülke puanının için çok önemli. Rakiplerini bir bir yenerek geçebilir. Ama Beşiktaş bana Eyüpspor maçında da umut vermedi. Baktığın zaman oynanan oyun doksan artı o gol olmamış olsa. E, tabii buraya geçtikten sonra listeler yeni verilecek. Ndidi'nin bu kadroya girmesi. Belki orada yeni bir iki tane daha transfer olmuş olacak. Solskjaer'i çok beğenen bir teknik, yani beğenen bir kişi olarak son birkaç maçtır. Nasıl futbolcunun o ruhu yakalayamadığı zaman diyoruz ki çok yetenekli ama o ruhu yok diyoruz mesela. E, Solskjaer'de de çok sakin bir yapısı var.
Onu biraz daha e, zaman zaman agresif mesela Mourinho'yu eleştirebiliriz ama kenarda öyle enteresan şeyler yapıyor ki bazen mesela.
Evet.
Futbolcuyu da agresifleştirebiliyor. Tribünleri de ateşleyebiliyor. Solskjaer çok sakin. Beşiktaş'ın hocası biraz daha böyle sert olmalı. Serdar Adalı'nın sürekli olarak destek olması bile beni mesela rahatsız ediyor. Bir teknik adama sürekli olarak arkasındayız, hocamızla beraberiz, planlama yapıyoruz diyorsa orada bir sıkıntı var.
Geçmiş olsunun <laughs> değişik bir versiyonu ama.
Orada bir sıkıntı var. Bununla ilgili çok farklı yorumlar yapılıyor da söylemeyeceğim yani. Yıllardır hep böyle yorumlar yapılır. Bir başkan, bir yönetim, bir hocanın arkasındaysa ondan sonraki zaten çok farklı şeyler söylenebiliyor. Kadro kötü kadro değil baktığın zaman. Hani evet eksikleri var mı? Var. Ama üzerine koyamadı oyuncular. Şimdi Demir Ege'yi e, çok istediğini söyledi. Demir Ege bu maçta önceki maçlara göre daha iyiydi.
Hı hı.
Orkun geldikten sonra bize Orkun olduğunu daha tam olarak anımsatamadı. E, Rafa geçen maça kadar neredeyse böyle geçen sezonun biraz daha gerisindeydi.
Hı hı. Joao Mario kötüydü, geçen maç iyiydi.
Evet.
Mecburiyetten oynattı o. Mario'ya destek oldu hoca bak. Şimdi bir önceki maçta da mesela rotasyon yapacağım dedi. E, Mario'yu yarın göreceksiniz dedi mesela. Orada biraz daha iyiydi. Yani Beşiktaş'ın kadro olarak Muçi, yani elindeki oyunculardan da aslında çok fazla bir şey bekleyemiyorsun. Bu oyuncuların kadrosu bu. Geçen sene yapanlar ve yapamayanlar belli. Hocanın e, birkaç maç kazanması lazım destek olması için. Yani bu maç öyle, ligde de aynı. Milli araya kadar eğer Beşiktaş kayıpsız giderse hocayla yola devam edilir. Milli araya kadar e, fikstürde de iki tane yine önemli maçı var. Eğer puan kayıpları yaşanırsa milli arada yine biz alışık olduğumuz şu hoca aday, bu hoca aday demeye devam ederiz. Bunu çünkü takım kötü gittiği zaman hemen adaylar belli zaten.
Ama bir yandan da yani şu an Beşiktaş'ın mevcut durumunun e, oyun sistemiyle çok alakalı, yani hocanın elinde de sihirli bir değnek olmadığını düşünüyorum.
Beşiktaş'ta
Yani Eyüpspor maçında Reha Hoca ile devre arası yayını yapıyoruz. Şöyle bir yedek kulübesine baktık, hocanın hamlesi ne olur diye. Yedek kulübesinde oyuna sokup oyunun akışını, seyrini değiştirebilecek hamle yapma olasılığı yok hocanın.
Tüm imkanlar sahanın içinde.
Evet.
E, dedim ya, hocayı şöyle eleştirebiliriz. Rashica'dan iki yıldır verim alınamıyor. Bunun üzerine düşüp birazcık oyuncuyu daha motive edebilirdi. Bu konuda eleştirebiliriz ama elde olan kadrosu e, biraz da elini daraltıyor Solskjaer'in. Yine de bu Avrupa maçında ben Beşiktaş'ın Abraham olsun, Joao Mario olsun, Rafa Silva olsun çok etkili silahlar olduğunu düşünüyorum. Bu oyuncuların hani Lüzen e, takımında Rafa Silva gibi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ya da Abraham gibi. Şimdi bu oyuncularla birlikte bu turu atlayıp dediğimiz hep konuştuğumuz iki takım içinde konuştuk. Üçüncüsü için de aynı. Eylül'ün ikisine kadar olan süreçte zaten kanat oyuncularıyla sanırım Laurente ile ilgileniyor Sassuolo'daki. O oyuncuyu da kattıktan sonra belki sağ tarafa bir oyuncu da katabilirse Beşiktaş, evet o oyuncu Rıdvan'la da tekrar e, görüşme halindeler.
Rıdvan'la tekrar gündemde bu arada Rıdvan.
Jurasek'i yedekleyecek ya da Jurasek'in yedekleyebileceği bir oyuncu olabilir.
Evet.
Rıdvan. Bu kadro tamamlandığında Avrupa Konferans Ligi'nde bence iş yapar Beşiktaş. Ama Savaş abinin dediği de çok önemli. Türkiye'de iki mağlubiyette, iki beraberliğe bakıyor her şey. E, o anlamda önündeki fikstürde Beşiktaş'ın öncelikle Avrupa'da sonra da ligde başarılı sonuçlar alırsa düze çıkacağını düşünüyorum.
Şu penaltı, şu penaltı kaçsaydı ya da penaltı olmasaydı, bir bir olsaydı biz bugün başka bir şey konuşuyor olurduk.
Aksi halde evet.
Ya böyle, maalesef böyle bir şey var yani. Burada bir iki galibiyetle çok ciddi şekilde destek alır. Özgüven de gelir hocaya. Ama kulübe konusunda yüzde yüz haklı. Yani kulübe zayıf. Ama şimdi bakıyorsun Kenny Arroyo'ya şans veriyor hoca sürekli olarak. Onu oyunu kazanmak istiyor. Bir tarafta da Salih gibi bir oyuncu hiç şans vermedi abi. Hiç.
Evet.
Ama Salih'e hiçbir hoca şans vermedi.
Salih'e şans vermedi.
Acaba Salih nasıl bir antrenman performansı sergiliyor?
Orada işte orada da şunu söylemişti. Bir önceki maçın son basın toplantısındaki o rotasyon falan bahsedildiği zaman hoca dedi ki ben formayı vermiyorum. Forma adaletinde kim eğer o formayı hak ediyorsa ona şans veriyorum. Kulübe için de geçerli, on bir oyuncusu için de geçerli diye. Orada da şans vermedi. İşte Hacı Ahmetoviç, Salih, Necip. Mesela Necip'i kullanması gereken yerlerde hiç kullanmadı. Daha önceki hocalarda işte Emirhan, Paulista, Udakay'ın sakat olduğu yerlerde falan da Necip artık döndü. Necip'i de mesela çok kullanmadı. Salih'i de kullanmadı. Hacı Ahmetoviç hiç kullanmadı. Hocanın bu oyuncuları demek ki gözden çıkardığını görüyoruz.
Ya mesela stoper ikilisinde de bir değişikliğe gidecek Beşiktaş diye düşünüyorum. Hem oradaki e, dengeyi sağlamak, evet, yeni bir oyuncu, daha güçlü bir oyuncu düşünebilir Beşiktaş oraya.
Yeni bir oyuncu.
Çalışmalar da var sanırım. Yani bir oyun aklını değiştirmeye çalışıyor Beşiktaş ama işte deneme yanılma yöntemiyle yapıldığında kadro bir anda bu hale gelebiliyor.